Hadi devam. Üç, dört. Ahlatın başındayım on altı yaş. Değerli dostlar merhaba. Cümleten selamünaleyküm. Bir dakika. Emre Çimen Bey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun, ben iyiyim, sizler de çok iyisinizdir umarım. Sezar'ı açalım mı? Artık bir mut yapalım ona. Ha Sezar ne oldu? Ha? Ha Sezar? Lan sen ne yaramaz bir uşak oldun gene ya. Dur bakayım, dur. Dur, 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 dur. Hadi bakayım, bıldırcın seni. Bakalım burada kim var? Yine bir vukuat beklemiyoruz inşallah. Günaydın, günaydın. Hayrettin Hoca olsa derdim gün, günaydın, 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 günaydın. O seni namuslu seni. Seni namuslu seni. Yiyecek beni. Beni yiyecek. Bak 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 bak. Bak dişlerini de fırçalamamış. Bak şuna bak şuna. Oy! Ula yedi beni bu uşakla. Ya da orada kendi kendini yiyor. Sezar ne haber oğluşum? He oğluşum. He benim yakışıklım bakayım sana. Oo! İyi oluyorsun sen. Hadi bakalım gel. Gel. Dur mamanı alalım, mama verelim sana. Gel. Baron baba. Baron. Adam baron. Çık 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 çık. Dur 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 uşağım dur. Gel gel. Gel al al al. Gel. Gel Sezar. Gülüm. Dur bana dur. Dur yesin dur oğlum dur. Dur oğlum dur dur. Avını bekler gibi pusuya yatıyor. Şimdi gidip açacağım ya. Şu an çıldırıyor. Sezar'ım. Aferin oğluma benim. Hele ne haber? Ulu. Ha, mutluluk ne güzel bir şey ya. Allah herkese mutlu etsin inşallah. Bütün herkese. Şimdi bizim öbür uşaklara bakalım. Gecenin orada var ya batıyor.
Gece. Hey gece. Gece reis. Asayiş Berkemal mi? Ha? Burayı bir halledin geliyorum, tamam mı? Tamam mı? Ben seni ısırıyorum bak. Şşş. Ay. Bak bak az daha yiyecekti bak ya. Hera. Hayır Baron. Hera. Hayır. Hey. <laughs> Şuna bak, şuna şuna şuna. Şu denize bak. Şu Sezar'ı da kolluyorum o. Kaçamaz ondan. Şşş. Gel buraya Hera. Bak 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 vurmaya başladılar bile. Bak bak bak. Hera dur bak, tekmeyi yiyeceksin dur da. Ha ortalığı karıştıran sensin ya. Dur rahat. Müjgan ağaçlara çıkmaya çalışıyor. <laughs> Uçmaya çalışıyor ya. Baron! Baron dışarı! Hayır dışarı bakayım.
Baron, hayır. Rahat durun hadi. Güzel durun. Orada otlasın. Seni dürzü. Seni dürzü seni. Ben de şurayı temizleyeyim hemen. Gözüm alamıyorum bunlardan ki. Ahırı zorla temizledim. Gece her an bir vukuat. Hay! Her kaşınıyor ya. Gerçekten bir sıkıntıya kalacak. Baron da ona <laughs> uyuyor. Normalde baron yapmaz. Açık ya. Ama da uyuyor ona işte. Şunların hareketlerini oturup izleyeceksin işte. Dur Hera dur. Dur. Yavrum benim o kadar zayıf ki ya. Vallahi besliyorum. Bir an önce toparlanacak inşallah. Azıcık toparlansın, aşısını da yaptıralım. Yerinde duracağı yok. Yerinde. Ha böyle bir saniye yerinde duracağı yok arkadaş. Hep böyle. Kurt işte. Kurtların yapısı bu. Lan diyor ona mı şey yapsam, sataşsam, geceye mi? Keçilerle mi uğraşsam? Ne yapsam acaba diyor. Bak şu boya var ya, şu boya. Şu ağaçlara sürülen boyaya sürülmüşlerdi. Bak şu diğerinde de var. <laughs> Deniz. Deniz ne yiyorsun? Sen? Mart. Mart bir tosla bakayım. Oo. Ha baba.
Mart bir tosla bakayım bana. Tosla. Baron sen uyuma ona oğlum. Sen uyuma ona oğlum. Sen uyuma bu kıza. Sen efendisin. Bak bak Mart'a bak. Ba şeye, barona posta koyuyor. Bak bak. <laughs> Ağzına annelere bak ya. Ne kadar büyüdüler ya. Heh, bütün şeyleri yedi. Sezar gel. Sezar'ım korkuyor. Korktuğu için de oraya gidiyor. Aferin oğluma. Kendini emniyete alıyor oğlum. Gece. Tamam diyorum artık. Yerlerinize doğru yavaştan alalım sizi ha. Gece. Gece söz diğer tarafta açacağım. Seni hiç içeri bile koymayacağım. Kapın açık olacak. İster gez, ister içeri gir. Ne yaparsan yap. Gece. Değerli dostlar, ben bu güzellikleri şimdi yerlerine koyayım. Oradan işlerime bakayım. Yemeklerini hazırlayayım. Hemencecik. Şimdi bunların yemeklerini hazırladım. Bunları yerlerine alalım. Keçilerden başlayalım. Sonra geceden devam edelim. <clears throat> Hadi geç. Dur Hera. Ya Hera dur, aksiyon yaratma da Allah aşkına ya. Dur daha ya. Geç kızım hadi. Hadi kızım geç. Geç. Hadi Müjgan geç.
Hadi kızım. Aferin benim kızıma. Hadi geç. Geç yerine geç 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 geç. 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 Hadi yavrum hadi. Hadi yavrum hadi. Geç hadi. Geç. Geç yerine. Hadi geç. Geç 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 geç. Hera bak vallahi bak. Gece geç yerine. Hera Hera. Ya Allah Allah ya. Gece. Hadi afiyet olsun. Değerli dostlar, bütün hayvanlarımızın bakımını yaptık. Yemeklerini de verdik. Şimdi bize gitme zamanı. Bu videomuz da buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi, iyi bakın. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.